Toplumda çok sık gözüküyor. Özellikle e, gençlerde altmış yaşın ve yetmiş yaşın üzerindeki hastalarda iki kere pik yapıyor. kırk insan hayatında bir kez bayılıyor, fazla kez bayılıyor. Bizim için önemli olan kardiyoloğa gitmesini önemsiyoruz. Bunun e, sonlanımının kötü olabilmesi, ölümcül risk taşıyabilirsiniz. En azından şunu bilebilirsiniz bunu yaparsanız. Ciddi hastalıkları ekart ettikten sonra ikinci planda bir psikoloğun da olduğu, gerekirse nörolojist e, uzmanının da olduğu ki ölümcül olmuyor. Dolayısıyla ilk planda kalp kökenli senkop nedenlerini ayırıp bayılma hastanın geçici süreyle bilincinin kaybolması durumu. Aslında bayılmayı en net ifade etmemiz gerekirse sanki e, kısa süreli ölüm gibi bir durumdur aslında. Ee, bizim için neden önemli? Çünkü toplumda aslına bakarsanız bütün insan popülasyonu ele aldığımızda herkes hayatında en az bir kez toplumun yüzde otuzu bayılma yaşıyor. Bir kez olmak üzere. Bunun dışında yüzde onunda toplumun tekrarlayan bayılma atakları görüyoruz. Bir diğer önemli noktası ise aslında hani kalp hastalıkları hep yaşlı popülasyonun hastalığı olarak bilinir ama bayılmaların aslında iki tane piki var. Bunlardan bir tanesi on beş otuz yaş arası genç hastalar, diğeri ise yaşlı hastalar. Dolayısıyla şimdi burada en önemli nokta şu: bayılmaları aslında bir kısmı benin dediğimiz, yani çok ciddi bir şeye ilerlemeyecek. Hasta sadece hayatında bir kere ya da iki kere bayılır ama ciddi bir hastalığı olmayabilir ama bunun dışında bu bayılmaların, tüm bayılmaların içerisinde yüzde on on beşlik bir kısmı tamamen kalp kökenli olup bunlar maalesef tekrarlayan bayılma atağı ölümcül olabiliyor. Onun haricinde bu durumun tedavi edilebilir olduğu, hayati riski olmasa bile tekrarlayan bayılmalar yaşayan hastaların da aslında bu bayılmalarını tamamen tümüyle tedavi edebilecek yöntemler bugün elimizde olduğu için bu hastaların da uygun tedavilere buluşa, buluşabilmesi açısından mutlaka bir kardiyolog tarafından görülmesi gerekiyor. E, e, tüm toplumda eğer kalp kökenli bayılmalardan konuşuyorsak kalp kökenli bayılmaların ölümcül olma ihtimali yüzde on on beş. Özellikle tedavi edilmezse bu oran yüzde ellilere kadar çıkabiliyor. Ama tedavi sonrasında mesela bu bayılmaların bir kızı, bir kısmı kalp hızının düşmesinden kaynaklanıyor. Kalp pili ya da farklı tedavi yöntemleriyle bu hastalarda ölüm tamamen önlenebiliyor. Ya da kalp hızının çok yükselmesine bağlı olabiliyor. Bunlar da şok cihazı dediğimiz şey, yöntemlerle hastanın ritim bozukluğu anında saptanıp düzeltilebiliyor. Dolayısıyla yüzde elliye kadar mortalite riski olan, yani ölüm riski olan bir hastalıkta ölüm riskini sıfıra indirme ihtimaliniz var ki bu çok önemli. Ve burada önemli olan şu: bayılmanın sebebini bulmaktan ziyade aslında bayılmanın tekrarlaması sonrasında hayatın, hastanın hayati bir risk altına girmesini önlemek istiyoruz. Eğer kalp doktoruna giderse kalp kökenli olan, yani ölüm riski olan bayılmalar en erken dönemde ekarte edilebileceği için zaten ondan sonra daha ileri tetkik ve tedaviler için belli bir süre kazanabiliriz. Yani hasta başka bölümler tarafından da görülebilir ama diğer e, bayılma sebepleri ölümcül değil. O yüzden ilk planda hastanın hayatını riske atan e, sebeplerin ekarte edilmesi gerekiyor. Bu anlamda mutlaka kardiyolog tarafından görülmesi lazım.
Kalp kökenli bayılmaların aslında diğer bayılma sebeplerinden karakteristik bir farkı yok. İşte bu yüzden e, biz ilk kalp doktoru tarafından görülsün diyoruz. Çünkü öbür türlü eğer böyle bir fark, çok karakteristik bir fark olsaydı biz şunu diyebilirdik, hani bayılmanız oluyor ama birlikte şunlar da oluyor. Mesela hastalarımız hep şunu bilirler. İşte göğüs ağrısı oluyorsa, nefes darlığın oluyorsa bu kalple ilgilidir. Halbuki hiç bunlar olmadan sadece bayılarak e, ve başka hiçbir şikayetiniz olmadan da siz kalp hastası olabilirsiniz. Daha doğrusu sizin kalp hastalığınızın ilk bulgusu bu olabilir ve bu bir dahaki tekrarda çok daha ciddi sonuçlar doğuracak olabilir. Dolayısıyla ben burada diyorum ki e, bizim bir mesaj vermek istiyorsak vereceğimiz en önemli mesaj şu olmalı. Bir bayılma her zaman ciddi olabilir ve buna mutlaka ilk planda ciddi olabilecek sebeplerin anlaşılması ve ekarte edilmesi gerekir. Ondan sonraki sebepler, yani kesin tanının konması birazcık daha süreç isteyebilir. Çünkü önemli olan bizim hastamızın hayatını kurtarmak ilk planda. Ama bunun dışında şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun bayılmanın dışında mesela bayılacak olma, biz buna presenkop diyoruz tıp dilinde. Mesela bazen kişi bilincini tamamen kaybetmez ama sanki bayılacak gibiydim, gözlerim karardı, düşüyordum, son anda ayağa kalktım falan. İşte bu tip şikayetlerde de ee, özellikle bu şikayetleri hissetmeden önce çarpıntınız oluyorsa, mesela bir çarpıntı hissediyorsanız bu mutlaka kalp kökenli olduğunu gösterir. Çarpıntı ve sonrasında baş dönmesi yaşıyorsa bir hasta mutlaka ve mutlaka bir ritim bozukluğunu düşündürür ve bu ritim bozukluklarının kalıcı tedavileri var. Tedavi edilmediği zaman ölümcül olabildiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu tip hastalar bayılmayı beklemeden eğer çarpıntı sonrası baş dönmesi, göz kararması gibi bayılmadan önceki şikayetleri yaşıyorlarsa onların da mutlaka kalp doktoru tarafından görülmesi gerekiyor. Şimdi bayılmada en başta da söylediğim gibi beynin kan dolaşımının azalması, beynin aslında diğer vücut organlarına e, yeterli kanı pompalayamaması nedeniyle hastanın e, bilincini kaybettiğini biliyoruz. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Yapacağımız aslında en iyi şey hastanın ayaklarını yukarı kaldırmak olur. Hastayı ilk önce tabii eğer düz bir zeminde yatmıyorsa, oturur pozisyondaysa amacımız şu: yer çekiminin etkisini kullanmak. Hastayı sırt üstü yatırırsanız yer çekiminin etkisiyle kan beyne gidecektir. Hele bir de bacaklarını kaldırırsanız o zaman beynin daha hızlı bir şekilde dolaşımının tekrar sağlanmasını sağlamış olursunuz. Bunun dışında tabii şunu mutlaka belirtmeliyim. Travma olmadan bir hasta için bunu konuşuyorum. Bir hasta trafik kazası geçirmiş, bilinci yok. Tabii ki o hastayı hareket ettirmeyeceğiz.